Doktor Bahadır Kaleağası, Paris Bosforus Enstitüsü Başkanı. Bahadır Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Evet, e, gündemimiz çok yoğun, hızlı hızlı gidelim. NATO zirvesi sıcak gelişmeydi zaten, dörtlü görüşme. Burada Avrupa kanadından e, acaba tepkiler nedir? İlk etapta onu merak ediyorum ve sonuçta İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği söz konusu. E, bunun dışında tabii bir iki ülkeye de aday statüsü de verilmişti. Tabii bu gündemde kayboldu bu. E, ve tabii G yedi zirvesi, buyurun.
Evet, zirveler haftasıydı. Yaz sezonu başlamadan önce Kuzey Yarımküre'de ve gerçekten her biri Türkiye için çok önemli konular. Şimdi içeriğini göreceğiz, yani sonucu göreceğiz. Bu zirvede mi çözülüyor? NATO'nun genişlemesinden bahsediyorum. Yani Finlandiya ve İsveç'in NATO üyesi olması ve bu konuda da NATO'nun hissedarı olan, paydaşı olan, oy birliğiyle alınan kararlarda veto yetkisi bulunan, yani üçüncü bir özne olmayan NATO'ya göre Türkiye'nin konumu. Şimdi bu konuda nasıl bir anlaşma, uzlaşma olacak? Bununla ilgili sonucu göreceğiz ama bütün bunları konuşuyorken ve bundan sonrasını da belki daha iyi anlamak için yardımcı olabilecek birkaç etken var. Birçok etken var. Ben birkaçını daha iyi bildiğim için onları paylaşayım. Şimdi her şeyden önce bu uluslararası müzakerelerde müzakere edenin, müzakerenin içeriği kadar müzakere edenlerin o anki konumu da güçler dengesini belirler. Şimdi burada Türkiye'nin veto hakkı var. Bu güçler dengesi açısından iyi. Fakat aynı zamanda işte o devlet bulunduğu dünyanın önemli kriterlerinde nasıl bir saygınlık sahibi, demokrasi, hukuk devleti, insan hakları, özgürlük ortamı, gösteri özgürlüğü ortamı, ekonomik yönetişimi nasıl, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı, e, ekonomiyi yöneten kadroların düzgünlüğü, kurumların e, düz, özerk işleyişi gerektiği yer, e, kurumlarda bağımsızlığı veya tarafsızlığı, yargısı, yargının nasıl ne, nasıl işlediği, e, bütün bunlar e, o ülkenin e, uluslararası müzakeredeki konumuna yansır. Merkez Bankası'nın rezervlerinin bir e, uluslararası ilişkilerde ağırlığı vardır. Dolayısıyla bunu, bunu hep e, dikkate e, almakta yarar var. Bir de tabii bu masaların etrafına liderler geldiği zaman, işte G yedi olsun, dünyanın en ileri yedi ekonomisi, e, Avrupa Birliği de ayrıca var oluyor orada da, aslında G sekiz fiilen, e, veya işte NATO e, olsun, güvenlik, Avrupa e, ve Atlantik Güvenlik İttifakı, Avrupa Birliği olsun, işte federalleşmeye çalışan bir süreç. Her zaman masa etrafında oturan liderlerin bir iç siyaset, iç ekonomi, iç toplumsal konular kaygıları da o masaya mutlaka yansır. Seçim zamanına mı giriyor? Hükümette güçlü mü? Hükümeti, koalisyon hükümeti mi? E, nispi bir çoğunluğa mı sahip? E, parlamentoda her an düşebilir mi? E, yerel seçimler mi var? E, parti içi sorunu mu var? E, bütün bunlar da yansır. Diğer başka bir boyut, konu güvenlik bile olsa Rusya'da mesela değil mi? Rusya ile ilgili askeri konular konuşuluyor değil mi? Şu an konuşulmakta olduğu gibi. İşte Rusya'ya nasıl daha fazla sıkıştırabiliriz veya ekonomik yaptırımlarla nasıl daha fazla sıkıştırabiliriz gibi konular konuşulduğu zaman bile arka planda o konuşulan konu her neyse diğer tüm baş, diğer, e, küresel konular da etkileşim içindedir. Hepsi birbirini etkiler e, bu kararların alınmasında. Finans konuları ve piyasalar, e, teknolojik ilerleme konuları, iklim değişikliği için yapılması gereken yatırımlar konuları, ülkeler arası ilişkiler. Örneğin şu an bahsettiğimiz bu e, to- toplantılarda Rusya çok konuşuldu. G yirmide, NATO'da ve e, Avrupa Birliği zirvesinde. Çünkü konulardan biri e, işgal etti e, Ukrayna'yı ama orada olmayan e, başka konuşulan bir ülke de hep var. E, o da Çin. Çin de aslında bazı zaman zaman gündeme gelmiş olsun, zaman zaman gündeme gelmemiş olsun. E, Çin'le olan ilişkiler, ekonomi tarafı, Rusya'ya olan yaptırımların uygulanmasında nereye kadar e, destek veya en azından köstek e, olmayacağı meselesi. E, Hindistan bile aynı şekilde yine dev bir ekonomi olarak, bir ülke olarak e, bu konularda denkleme girebil- giriyor. Tüm bunlar da e, konuşuluyor. E, işte bu nedenlerden dolayı e, karmaşık konular ama ayrıntılarına tabii girebiliriz.
Peki bu Avrupa Birliği tarafında, daha doğrusu şimdi bu çok e, sizin bahsettiğiniz hepsi aslında birbirine e, ve iç içe geçmiş konular. E, Rusya-Ukrayna savaşı kaynaklı bu NATO genişlemesi zaten tekrardan alevlendi. NATO alevlendi, yani NATO konusu. Ama bir taraftan A B'ye üyelik konusu da mesela e, başka ülkelerin söz konusu oldu. Bunu nasıl e, siz değerlendiriyorsunuz? Yani bunun tabii e, iktisadi ve ekonomik boyutuyla nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü burada biraz tabii bu kaygı da çok yoğun gibi görünüyor. Buyurun.
Şimdi birbirine bağlantısı konular değil. Şimdi Avrupa'da entegrasyon süreci hızlandı. Yani Rusya'nın Ukrayna'ya işgali biraz bu süreci tetikledi. Şimdi NATO'dan başlayıp Avrupa Birliği'ne hemen sizin sorunuzun odağına geleyim. Şimdi geçen hafta bir Avrupa Birliği başkentinde bir toplantılarda birçok ülkenin Dışişleri Bakanı'yla birebir görüşme olasılığı buldum, olanağı buldum. Onların da tabii merak ettiği konular vardı Türkiye ile ilgili olarak. Ve, ve biraz önce bahsettiğimiz ülkeler bunların çoğu. Şimdi bunlar, bu ülkelerin en büyük konusu şuydu. Yani en büyük merakı şuydu Türkiye olarak. Evet, bir müzakere süreci içindeler. Tabii ki tarafların kendilerince haklı olduğu şeyler var. Bu gayet doğal. Bir takım talepleri var. Bu gayet doğal. Fakat bu tip müzakere süreçlerinin gerektirdiği bir diplomatik kurgu, diplomasinin, dış politikanın tutarlılığı, iç politika yansıyabilir. Bunda bir sorun yok dış politikaya. Fakat burada da yine daha iyi, daha tutarlı olabilmek, bütün olarak daha iyi ilerleyebilmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği konusunda da bu böyle. Şimdi Avrupa Birliği'nde NATO'ya aday olan iki ülke şu an Finlandiya ve İsveç, Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin genişlemesini, Türkiye olan genişlemeyi, Türkiye'nin adaylığını her zaman desteklemiş ülkeler.
Hı hı. Evet.
Her ne kadar terörle mücadele konusunda kendilerinin de artık iyi kabul ettikleri vahim vahim hataları varsa da özellikle İsveç'in bunları top, yani bu konularda da büyük ilerleme kat ettiler bu arada.
Evet. Son bir dakika.
Yani Evet. Dolayısıyla Avrupa Birliği konusunda da işte bu ülke, her ülkenin neye baktığı, neye dikkat ettiği çok önemli. Şimdi Ukrayna, işte Moldavya, diğer ülkeler, e, belki Karadeniz'deki başka ülkeler, Batı Balkanlar, bunlar bir tarafta. E, ayrılmış olan İngiltere, çok entegre olmuş olan ama üye olmayan henüz Norveç, İsviçre, tüm bunların bir arada farklılaştırılmış üyelik ve eksenlere doğru daha farklılaştırılmış bir entegrasyon sistemine, sistemine doğru gitmesinin yolu açıldı.
Evet.
Bildiğimiz klasik tam üyelik süreci değil.
Hmm. Anladım.
Türkiye açısından muazzam bir fırsat var. Yeter ki Türkiye diplomasisini, ekonomisini, demokrasisini iyi toparlasın. Gerçekten Türkiye için eğer akıllı bir politika dönemine girilirse çok önemli fırsatlar var.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Bu arada liderler düzeyinde devam etmesi bekleniyor. Müzakereler devam ediyor. Ara verilmişti şu an için, arada deniyor. Ama liderler düzeyinde devam etmesi.